Dilovası'nda 6 emekçi kadının, 3'ü çocuk olmak üzere 6 kişinin hayatını kaybetmesinin sorumlusu olan kişinin adeta bir suç makinesi olduğunu öğrendik. Daha önce 120 yılla yargılanmış ve o malum şahısla fotoğrafı olduğu için muhtemelen 4 ayda elini kolunu sallayarak çıkmış. Biz her fırsatta ne diyoruz? Adaletin yerini bulmadığı yerde, gerçekten sorumluların ceza almadığı bir yerde bu kişilere cesaret verir ve başka suçların yaratmalarına sebep olursunuz. İşte bu kişiyi de cezalandırmadığınız için maalesef 6 canın ölümüne sebep oldu. Bu ülkede yargı sadece muhalifleri bir av olarak üzerinde kılıç gibi sallandırmak için geçerli. Bu ülkede yargı kendi gibi düşünmeyenleri cezalandırma yöntemi haline getirildi. Bu ülkede yargı birilerinin koltuğunu korumak için adeta siyaseti dizayn etme aracı haline geldi. Oysa yargı gerçek suçluların cezasını almasını sağladığı zaman bu ülkede gerçekten adalet olur, demokrasi olur. İşte suçu olmayan insanlara uydurma delillerle suç isnat etmeye çalışanlara buradan bir kez daha seslenelim. Kreş yapmak, birilerine, şehrine hizmet etmek, birilerinin karşısında sırf aday oldu diye yargıyı, mahkemeleri siyaseti dizayn etme aracı olarak kullanacaklarına suçlulara adil bir şekilde yargılasınlar. Yargılasınlar ki onlar sizden cesaret alıp da başka katliamlara, başka suçlara yönelmesin.